Ya istiklal ya ölüm parolasındaki istiklal kelimesinin neden ve nasıl seçildiğini, Arapçada bağımsızlık anlamına gelen müstakil kelimesi var. Fakat istiklal kelimesi de bağımsızlık anlamında. Fakat bizim milli mücadelemizin parolası kesinlikle ya müstakillik ya ölüm değil, ya istiklal ya ölüm. Neden istiklal kelimesi seçildi? Çünkü istiklal kelimesi tek kelime olmasına rağmen anlamı şöyle: İdari, hukuki, iktisadi, askeri konularda başka bir otoriteye danışmadan karar verebilme ve uygulama gücü. Yani uğrunda öleceğimiz bir parola. Ben bağımsız devletim diyebilmek tek başına yeterli değil istiklal mücadelesi verenler için. Ben bağımsızım derken aynı zamanda bağımsızlığın bütün gereklerini yerine getirebilir bir devlet olduğunu vurgulamaya çalışıyor İstiklal için ölmeyi göze alanlar. Neden? Çünkü Osmanlı istiklalini kaybetmiş. Osmanlı müstakil bir devlet ama istiklal sahibi değil. Bunu nasıl yapmış? Emperyaller yavaş yavaş 1500'lü yılların sonlarından itibaren önce ticaret, sonra siyaset hayatına nüfuz etmişler ve etki altına almışlar. İmparatorluğun son 10 yılı ateş içinde, ondan önceki 50 yılı ise hastalık içinde geçmiş. Avrupa'nın hasta adamı, daha sonra da ölmeye yüz tutan imparatorluk olarak değerlendirilmiş ve bin bir türlü belaların içinden geçmiş bir imparatorluk. Osmanlı'nın müstakil olması, istiklaline sahip olması anlamına gelmediğinden milli mücadeleyi yapanların en büyük hedefi müstakil devleti istiklaline sahip kılmak üzerine yoğunlaşmış. İstiklali alan emperyaller, Osmanlı'nın istiklalini elinden alan emperyaller bunu öyle yapmışlar ki Osmanlı'nın yapısını koruyarak istiklale tekrar sahip olmak mümkün olmamış. Bu çünkü imparatorluk içinde zaman zaman bir takım ıslahatlarla denenmiş. Ancak olmamış.
Osmanlı içindeki unsurlar birbirine vurularak, kaynakları çalınarak, eğitim ve bilimden kopartılarak geri bırakılmış, bunun içinde işbirlikçiler sonuna kadar kullanılmıştır. Bununla birlikte emperyalist odaklar milli mücadelede yenilmiş olmalarına rağmen bize karşı bitmemişlerdir, tükenmemişlerdir, yok olmamışlardır. Çünkü onların hayat tarzı ve hayatta kalma şekli bu. Emperyalist devletler sert bir duvara tosladıkları zaman dururlar. Zaman verirler hem kendilerine hem hedef ülkeye. Olayları soğuturlar, durumları soğuturlar. Yöntemlerini değiştirirler. Sert girmeyi beceremedikleri ortamlara yumuşak güçler kullanarak girmeye çalışırlar. Bunu sürekli denerler ve her zaman hedefe koydukları ülkeyi başka yöntemlerle birlikte ele geçirmeye çalışırlar. Bunu nasıl öğreniyoruz? Zaman zaman kendileri tarafından maşa olarak kullanılan şahısların anılarından, itiraflarından, yayınlarından artık bunları öğrenebiliyoruz. Bu odaklar, emperyal odaklar uzun erimli planlar yapıyorlar. Minimum 40 yıllık ve plana başladıktan sonra da tekrar içinde 20 yıllık, 25 yıllık, 30 yıllık, 50 yıllık plan tadilleri gerçekleştiriyorlar. Bununla birlikte 4 ana stratejiyi uygulayarak hedeflerine varmaya çalışıyorlar. Bunların birincisi bürokrasi ve özellikle adalet sistemini politize ediyorlar. İkincisi mal üretmede dışa bağımlı, içeride yoksullaşma batağında boğulan bir ülke yaratmaya çalışıyorlar. Üçüncüsü aydınları ve özellikle 15 ile 30 yaş arasındaki gençleri devletine, milletine güvenmeyen ve nefret eden bir konuma sokmaya çalışıyorlar. Ve son olarak da ordunun teknolojik olarak gelişmesini engellemeye çalışıyorlar. Bunu yapamıyorlarsa da komuta kademesini yok edecek sistemler geliştirmeye çalışıyorlar. Bunun sonucunda ne oluyor? Kapıdan kovsanız bacadan giren bir düşmanımız oluyor elimizde. Bizim sürekli dış güçler, dış mihraklar diye duyduğumuz odaklar aslında bu emperyal odaklar. Atatürk ve silah arkadaşları bu cumhuriyeti taze bir devlet olarak kurarken istiklalinin tam olmasına özen gösterdiler. Buna niye önem verdiklerini bugün daha iyi anlıyoruz. İşte Atatürk bu yüzden büyük, bu yüzden Atatürk, bu yüzden bizim atamız. İyi günler.